Dram üstüne dram yaşadıkları iddiaları da çok vahim. Böyle yaralanmalı iş kazalarında tedavi masraflarının tümü ve tazminatın ödenmesi yasal olarak zorunluluk. Ayrıca işverenin yasal sorumluluğu işçilerini iş kazalarından koruyacak her türlü önlemi almak. Bu olayda o da eksik. Şirketin isim değişiklikleriyle adaletten kaçmaya çalışmasını artık vicdanlarınıza bırakıyorum. Sayın seyirciler, SMA hastası bebeklerin tek umudu olan yurt dışındaki gen tedavisini SGK karşılamıyor. Aileler kampanyalarla 2 milyon dolar üzerindeki tedavi ücretini toplamak için çalışıyor. Ancak zamanla birlikte mücadele ettikleri bir zorluk daha var. O da döviz kuru. Dolar yükseldikçe tedavi hayalleri uzaklaşıyor.
Bizim dünyanın en pahalı ilacını almak için kampanyamız 14 aydan beri devam ediyor. Ve şu an %38'deyiz.
Biz ne kadar Türk lirası toplarsak toplayalım kur farkından dolayı bizim topladığımız TL'ler ne yazık ki eriyor ve biz vakit kaybediyoruz.
Mücadeleleri hem zamana karşı hem de doların yükselişine. Çünkü dolardaki her bir kuruş artış toplamaları gereken paranın daha da artması anlamına geliyor. Lina, Yağız ve İkra Deniz'in isimleri farklı ama mücadelesi aynı. Onlar küçük bedenleriyle SMA hastalığına direnmeye çalışırken aileleri de yurt dışındaki tedavi için gereken parayı toplamaya çabalıyor. Ancak dolar yükseldikçe ümitleri azalıyor, tedavi gecikiyor.
Bize gerekli olan miktar 2,2 milyon dolar. Biz 4 aydır verdiğimiz mücadelede sadece bu miktarın %10'u toplayabildik. Araya kur farkının da girmesi sebebiyle gerçekten işimiz çok daha zorlaşıyor. Bu çocukların ya SMA'lı hiçbir bebeğimizin ne yazık ki vakti yok. Bunların bir an önce tedaviye gitmesi gerekiyor.
Yağız bebek dünyaya gözlerini 7 ay önce açtı. 4 ay önce SMA teşhisi konuldu. Yurt dışındaki gen tedavisine ulaşmak için 2 milyon 200 bin dolara ihtiyacı var. 4 ayda ancak %10'una ulaşabildiler bu paranın. 4 ay önce tedavi için gereken para 18 milyon 700 bin liraydı. Şimdi yaklaşık 20 milyon liraya yaklaştı. Zaten parayı toplamak zorken 4 ayda sadece kur farkı nedeniyle 1 milyon liraya yakın açıkları var.
Bu süreçte hem yurt dışına çıkmak için mücadele veriyoruz, hem çocuklarımızı daha sağlıklı tutmak için mücadele veriyoruz. Kur farkıyla mücadele ediyoruz.
Bu savaşın içindeyiz. İkra Deniz'in yardımlarınıza, paylaşımlarınıza, her şekilde desteğinize ihtiyacı var. Bu 2 kiloyu almadan ilacımıza ulaşmamız gerekiyor.
2,5 yaşındaki İkra Deniz Pamuk yurt dışındaki gen tedavisi için yaş kriterine takıldı. 2 kilo daha alırsa kilo kriterine de takılacak. Henüz 1,5 aylıkken SMA teşhisi konulan Lina bebek için de hala umut var ama Çulha ailesi de henüz kampanyada %10'a ulaşabildi.
Tamam babam, tamam kızım, tamam. Tamam canım için.
Lina, Yağız ve İkra Deniz SMA hastası onlarca çocuktan yalnızca üçü. Aldıkları her kilo ve dolardaki her bir kuruşluk artış tedaviye ulaşmak için çıktıkları yolda engel oluşturuyor. Aileler Sağlık Bakanlığı'nın, SGK'nın artık seslerini duymasını istiyor.
Biz sadece çocuğumuza odaklanıp onu sağlığına kavuşturmak istiyoruz. Bu yüzden lütfen artık Türkiye bu ilacı geri ödeme kapsamına alsın ve çocuklarımızı kurtarsın.
Var yine burada.